Herkese günaydın arkadaşlar. Biz şimdi Bartın'dayız. Aslında Amasra'ya gidecektik ama
Çok kalabalıktı.
çok kalabalıktı ve Amasra'da yer bulamadık, otel bulamadık. Çünkü biz plan yapmadan gelmiştik. Hani oraya gidelim orada buluruz dedik ama 30 Ağustos'la birlikte 3 gün olduğu için tatil. Herkes de Amasra'yı değerlendirmeye karar vermiş. O yüzden yer bulamadık. Bartın'da bir otel bulduk. O da biraz
Başarısızdı.
başarısızdı diyelim.
Neyse.
Evet.
Başımızı sokacak bir yer bulduk diyelim sadece.
<laughs> Evet. Hepimiz birlikte kaldık. Üçümüz bir arada kaldık işte. Ama yine de fena değildi yani. En azından başımızı sokacak bir yerimiz vardı.
Çok şükür uyuduk.
Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. Kahvaltıya ineceğiz önce. Sonra da Amasra'yı sonunda bir gidelim, bir gezelim bakalım.
Amasra'yı gezmeye başlayacağız.
Dün gittiğimizde otel bulamadığımız için geri döndük. Bugün şimdi gezmeye gideceğiz artık. Oradan da Safranbolu'ya geçeceğiz. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Yine bir yerlerde görüşürüz. Selam, Amasra'ya geldik. Şimdi çok güzel bir ağaçlıklı yoldan gidiyoruz.
Şöyle arkamızı dönüp gösterelim.
Böyle. Evet. Yollar tamamen üst ağaçlarla kaplı. Şimdi sahil tarafındayız. Bir çay bahçesine gidiyoruz.
Sabah daha ayılamadığımız için önce sabah kahvemizi içelim.
Evet. Bir kahve içeceğiz. Ondan sonra gezilecek yerlerine bakacağız Amasra'nın. Öyle yani şimdi bir afyonumuz patlasın diye bir kahve içeceğiz. Yine bir yerlerde görüşürüz.
Ters arar, ters arar. Benim de kızım ters arar. Babaya bak, hayran hayran bakıyor babaya. Ters arar, ters arar.
Çok güzel bir yere geldik.
Benim de kızım ters arar. Hoppala kızım ters arar.
İnsanlar şurada denize giriyorlar.
Ters arar.
Anne geliyor mu?
Amasra'nın şimdi çarşısına doğru gidiyoruz. Çarşıyı gezeceğiz. Meşhur bir çarşısı varmış. Zaten çok da fazla bir şey yok herhalde.
Buradan değil, buradan.
Ha şuradan mı?
Sormak lazım olabilir yani. Ben de emin olamadım şimdi tam nerede.
Her tarafta pansiyon var. Amasra pansiyondan ibaret resmen. Evet, her yerde pansiyon var. Pansiyon var ama pansiyonların hepsi dolu.
Erdek gibi olmuş bu.
Evet. Biz resmen yer bulamadık. Geri Bartın'a döndük işte o yüzden zaten. Biz çarşıyı bulamadık ya.
Hani ara sokaklarda falan böyle işte baharatlı şudur budur öyle şeyler falan. Birkaç tane yer var dediler. Sokaklar var dediler ama.
Şapkasını. Küçük kızımın şapkası.
Şu an Kemere Köprüsü, Ağlayan Ağaç ve Çekiciler Çarşısı'na gidiyoruz. Amasra'da en çok görülecek yerler listesindeler.
Zaten liste çok da kabarık değil.
Zaten listenin çoğunluğu da Listenin zaten çoğunluğu sahil kumsaldan oluşuyor. Biz de denize girmeyeceğimiz için oralara gitmeye gerek görmedik zaten.
25 yerden
25-24 tane yeri 10-11 tanesi
12 tanesi sahil, beach.
Sahil, 3-4 tanesi kanyon ve şelale tarzında. Geri kalan da şehir içindeki yerler. Biz de daha çok şehir içindeki yerlere geleceğiz.
Evet, bir bedesten varmış. Biraz sonra bedesteni göreceğiz.
Kızım ağlama.
Bu kız da biraz zor oluyor tabii ama artık yapacak bir şey yok. Bir tane halk pazarı gördük.
Evet, ilk halk pazarına girebiliriz.
Oo, yöresel ürünler var. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Oh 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 oh, şunlara bak.
Bastım mı sen? Bastım ya.
Neler var.
Fındık reçeli var orada, frambuaz, böğürtlen, acı biber, yeşil incir, dağ çileği, sarımsak.
En lezzetli bu mu? <laughs>
Her şey var burada. Bak turşusu var. Üçü bir arada var. Ne istersen var bak.
Bu ne?
Yemişlerimiz de var. O fındık.
Aa!
Ha, çok güzel bak yiyebilirsin böyle. Ben sana bir tane vereyim bak ye.
Fındığı bak gördün mü hiç böyle diyordum.
Ha, görmedin diyordum ya.
Yeşilinde ilk defa gördüm.
Şurada incir bak şimdi geldi. İstanbul inciri çok güzel.
Fındık nerenin fındığı abla?
Buranın fındığı yani ben buranın. Bak hele.
Biz de Giresunluyuk ya, yabancı değilik.
Var değil mi fındığı? Yeşil abi reçel bak çok güzel reçeli.
Tamam, şöyle bir dolanalım, en son gelin.
Bir dolanalım ablacığım. <laughs>
Baksana domatese. Domatesin güzelliğine bak. Bak bak çekirdeğe bak. Ay çekirdeği.
Aha.
Selfie yap, reçellerle selfie yap kendini çek.
Sepetlere bakın.
Canım bir tanem çiçeğim, uyusana benim bağım.
Fındığı şöyle yeşil yaprağında hiç görmemiştim.
Benim
Halk pazarı da böyleymiş yani. Yöresel ürünler var.
çok
Yerel halkın yaptığı reçeller var. Kudret narı, kozalak.
uyu benim güzel
Şu yeşil olan ne acaba? Yeşil olan salatalık mı? Salatalık galiba ya.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Şu yeşil olan ne?
Yeşil incir reçeli. Çok güzeldir.
Şunlar incir mi?
Evet, incir o. Dağ inciri.
Aa, ben ilk defa görüyorum. Ben salatalık sandım onu ya. <laughs> Ne kadar o?
10 lira yeterli. 15 lira satıyorlar da 10 lira yeterli.
Tamam. Tamam, bundan bir tane alacağım ben.
Güzel reçeller var istersen daha.
Emir, teyzeden övgüyü kaptın ha. Bak diyor ki ne kadar güzel bir baba diyor. Pışpışlaya pışpışlaya uyutuyor kızını diyor.
Benim kızımın babası deseydim.
Tam kıymetini bil diyor. Tam bir baba diyor. Az kaldı ama uyuyacak. Çok huysuzluk yaptı.
Siz gezin.
Ben buna bak torunuma hediye alacağım.
Ama hayır. Yeni canım, yeni
Babaannesi Deniz'e bunu seçti.
Hediye alacağım.
kumaşlar geldi. 40 liraya çıkıyor bir elbise. Dernek olduğumuz için 30 lira. 25 liralık örtü gidiyor. Vereyim örtüsünü size.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Bakın 25 liradan örtüsünü vereyim. Dikin oyalayın.
Ya elimden gelip fakat bu hoşuma gitti.
Evet.
Elimden gelmezdi.
Yine biliyorum.
Çünkü yani bu işlemesi de gitti.
Biliyorum. Zaten elinizden gelmese beğenmezsiniz siz bunu.
Beğendim yani.
Bunlar takı yastığı mı acaba ya? Ne güzel yastıklarmış. Etnik kıyafetler var.
Giderken ayağınızı sürüyün de İzmir kokusu bırakın bana.
<laughs>
Allah hayırlı
Amin.
Sevim.
satışlar versin.
Amin cümlemize.
Sana helal olsun be. Helal olsun. Emziksiz uyuttu çocuğumu. Yılın babası. Teşekkür ederiz. Babaannesi. Şu tepsileri çok beğendik. Bunlardan aldık.
Lokum ikram edelim. Bademli sarma lokumu.
Olur. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Anne sen yeşil dedin diye yeşil aldık bu arada. İstiyorsak kırmızıyla değişebiliriz yani.
Gezelim, görelim, yiyelim. Güzelmiş.
Safranbolu'ya gitmeden önce midemizi açıyoruz. Oradaki lokumlardan önce.
Lokum beğendim.
Safranbolu'ya sakla lokumları.
İncik boncuk her taraf. Şöyle Karadeniz Yemenisi mi diyorlar, onlardan var. Evet, bizim 50 tane oldu öyle magnetimiz. Sadece <clears throat> yazı. Lokumdaki fındık boğazıma kaçtı.
Helal etmedi herhalde kız.
Kadın helal etmedi herhalde. <laughs>
Bak bak, ahşap işçiliği çok fazla. Farkında mısın? Tahta işçiliği.
Evet.
Baksana şu dükkana bak, her şey tahta.
Harika bir dükkan gerçekten.
Normal tahtalar var ya evde, onları kesiyoruz. Onlar ne gereken ki?
Ama o şey hakiki. Odun o.
<laughs>
Aa, ben küçükken vardı şunlardan. Emir, şu fırıncı küreği mi?
Evet. Şimdi buradan alınmaz aslında. Safranbolu'dan alınır ama bak safran kolonyası.
Mis gibi kokuyor zaten.
Tabii.
Amasra'nın bitkisel yosun sabunu.
Sen şu sopaları gördün mü? Ağrı kesici, ateş düşürücü, tansiyon giderici.
Haydar, sıkıysa kaytar. <laughs> Çok iyiymiş ya. Bunlar ne kadar? Amasra Kalesi'nin kapısı. Çok güzel evet, ama arabaya kapalı olsa daha güzel olur.
Şöyle burada yaşıyor insanlar yolun diğer tarafında ama. Bu yol şeyin diğer tarafı yaşam alanı normal. Bak göreceksin şimdi. Bak oradaki evleri görüyor musun? Oradan buraya geçişin mecburiyeti. Bak bu da manzarası.
Wow.
Asıl köprü manzarası göreceksiniz oradan. Durun bakalım.
Harika bir manzara. Eve bakar mısınız? Teneke. Ve yaşanıyor. Allah'ım sen cennet misin Amasra?
La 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 la.
Çeşmi Cihan burası mı ola?
Bak bu köprü Kemere Köprüsü işte. O tarafla burayı birleştiriyor.
Bak şuradaki evlere bak. O mor eve bakar mısın? O balkonda ne kahvaltı yapıyor?
Şurada bir incir ağacı gördük ki mor incir bulduk ve topladık.
Bir şey değil.
Harika. Harika bir yer. Düşüyordum. Bir kere incir ağaçlarının olması beni kazandı yani Amasra.
Yok, Amasya oldu hep çok methederlerdi gerçekten haklı yani.
Annem bile beğendi yani.
Evet.
Bak şu eve bakar mısınız ya? Yapraklarla dolanmış.
Bandırma, Amasya deseler Amasya derim.
Evet.
Yani şimdi video çekiyoruz ama bandırma.
Yok,
<laughs> Şu
Hani
doğruya doğru.
benim
Amasra Bandırma'yı birkaç kere katlayabilir yani.
Doğru ya.
Bandırmada bir şey, bandırmada hiçbir şey yok diyorum.
Yani yok ya da Erdek Amasra derlerse.
Hiç fark etmez. Ama hayır. Erdek artı bandırma ve Amasra desinler gene aynısı olur.
Şurada incir bitti mi ya? Çekmeye doyamıyorum.
Anne sıkı orası.
Güzel bir yere geldik çay içmek için. Manzaramıza bakın. Çok güzel ama çok rüzgar var.
O kadar da değil mi? Amasya'da oturacağım diye de buralarda oturmam.
O yüzden biz de ceketimizi giydik. Yaşlanınca Amasra'ya taşınmaya karar verdik.
Bunları yapabilmek için oradan ağaçları kesmişler.
Emeklilikte.
Amasra büyüktür Datça.
Evet. Önceden favorimiz Datça'ydı. Şimdi Amasra'yı görünce dedik ki Amasra.
Amasra'ya gelin. Pişman olana yol parası benden.
Şimdi Safranbolu'ya doğru giden bir yol kenarındayız arkadaşlar. Ve inanılmaz bir manzara var. Durduk yol kenarında. Hem fotoğraf çekineceğiz hem de dedik ki bunun videosunu çekmem lazım. Çünkü inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim. Ağaç tüneli. Ağaçlar üstlerde birleşmişler her iki yanda. Bir tünel oluşturmuşlar resmen. Çok güzel görünüyor. Şu ağaç tünelin orada harika bir poz yakaladım. Instagram hesabımda. Şimdi Safranbolu'ya doğru yolumuza devam ediyoruz.